Merhaba 7'den 8'e geçenler, konu anlatımını yaptık rasyonel sayılardan. Şimdi de kavrama testini çözüyoruz. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Birinci soru bir sıralama sorusu. Yukarıda verilen sayıları sıralayın demiş arkadaşlar. Şimdi sıralama yaparken verilen sayıların pay ve paydalarına bakıyorduk arkadaşlar. Eşit mi değil mi ona bakıyorum. İkisi de eşit değil. O halde eşitlememiz lazım bunları. Paydayı eşitlemektense payı eşitlemek daha kolay gibi görünüyor. 1, 3, 2 var burada. Bakın bunu 6 ile eşitleyeceğim. Bunu 2 ile, şunu da 3 ile eşitleyeceğim. Bu durumda A sayısı ne olur? 6 ile genişletirsek şurayı 6 bölü 30 olur. B sayısı 6 bölü 14 olur. Ve C sayısı arkadaşlar 6 bölü 9 olur. Şimdi eğer paylar eşitse paydası küçük olan daha büyük oluyordu. Yani burada en büyük kimdir? C'dir. Bu bir numara. Daha sonra 2 olan B'dir ve son olarak da 3 olan A'dır. Bu durumda arkadaşlar C büyüktür, B büyüktür, A diyeceğiz. Yani cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru negatif sayılar arasındaki sıralamayı sormuş arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz aslında burada çok kolay bir şekilde verilen bir soru. Zaten tam kısımlar var bakın. Eksi 2 tam, eksi 5 tam ve eksi 3 tam. Kesirli kısımları sıralamaya bile gerek kalmıyor. Çünkü tam kısımlar arasındaki sıralama burada yetecek bize. Negatif sayılarda küçük olan daha büyüktü. Yani burada eksi 2 daha büyüktür. Dolayısıyla Z büyük olacak. Kimden? X'ten, o da büyük olacak Y'den. Burada hangisi var arkadaşlar seçeneklerde? Z, X, Y olacak. Yani B seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Bakın 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3 bu şekilde nereye kadar devam edecekmiş? 1 eksi 1 bölü 10'a kadar. Aynı kural devam edecekmiş. Şurada arkadaşlar payda eşitleyip bakalım ne çıkıyor. 2 ile payda eşitlersek 2 kere 1 2 1 çıkardım. 1 bölü 2 oldu. Çarpı. Şurayı da 3 ile payda eşitleyelim. 3 kere 1 3 1 çıkardım. 2 bölü 3. Bakın bu şekilde devam edecek. Bundan sonra gelen de 3 bölü 4 olacak. Bu şekilde en son olarak da 10 kere 1 10 1 çıkardık. Ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 9 bölü 10 olacaktır. Peki bundan önce hangi sayı vardı? 1 eksi 1 bölü 9 vardı. Bunun da paydasını eşitlersek bakın çarpı diyeceğim 8 bölü 9 olduğunu görürüz. Şimdi bu bir çarpma işlemi olduğuna göre sadeleştirme yaparız arkadaşlar. Şu 2 ile bu 2. Yani birincisinin paydası ikincisinin payı. Payda pay, payda pay gidecek bakın. Son olarak 8'ler gitti, 9'lar gitti. Kim kaldı en son geriye? Pay kısmında 1 kaldı. Payda kısmında ise 10 kaldı. O halde cevabımız A seçeneğidir.
Dördüncü soru. Hemen parantezin içindeki işlemleri yapalım arkadaşlar. Bunun paydasını 4 ile eşitleyeceğiz. Şurayı ise 2 ile eşitleyeceğiz. Bu durumda ne olur? 4 ile 2'yi çarptık mı 8 olur. Eksi 1 bölü 4 oldu. Bölü. Şurası arkadaşlar tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? 6 ile 3'ü çarptık. 18. 5 ekledim. 23 bölü 6 oldu. Burayı da payda eşitleyince 2 bölü 6 oldu. 8'den 1 çıktı 7 bölü 4 bölü 23'ten 2 çıktı 21 bölü 6 oldu. Şimdi bölme işleminde birincisi olduğu gibi kalırdı. İkincisi ters çevrilir, çarpılırdı. 7 ile 21 sadeleşir. Burada 1 kaldı. Şurada 3. 6 ile 3 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Burada 1 kaldı. Son olarak 2 ile de 4'ü sadeleştiririm. 1 kaldı. 2 kaldı. Bakın 1 kere 1 1. 2 kere 1 2. Ya hocam biz nereden bileceğiz bunu nasıl yapacağımızı? Çarpın arkadaşlar. Çarpsaydık ne olurdu? Bakın şuraya yazıyorum. 7 ile 6'yı çarptım. 42. 4 ile 21'i çarptım. 84. Bunu da 42 ile sadeleştirirseniz gene bunun aynısı olur. Böyle kolay sayılarda çarpmak çok zor değil ama büyük sayılar olursa sizi biraz uğraştırır, zaman kaybı olur arkadaşlar. Devam ediyorum. 5. soru işlemin sonucunu sormuş. Birincisi arkadaşlar bakın işlem nerede? Şurada. O zaman bölme işleminde pay 2'dir. Yani birinci dediğimiz 2'dir. Ters çevrilip çarpılacak olan 3 bölü 5'tir. Yani ne diyeceğim burayı? Çarpı 5 bölü 3 diyeceğim. Burada olduğu gibi kalacak olan 2 bölü 3'tür. Ters çevrilip çarpılacak olan 5'tir. Bunda paydasında 1 var. Ters çevirip çarparsam 1 bölü 5 olur. Ne oldu burası arkadaşlar? 10 bölü 3 eksi 2 bölü 15 oldu. Bunda paydasını 15 ile eşitleyelim. Bu durumda 50 olur burası. Şurası 2 olur. Bölü 15. Buradan da 50'den 2'yi çıkarırsak 48 bölü 15 olur. Bu da 3 ile sadeleşir. 16 bölü kaç olur? 5 olur. Buna tam sayılı kesre çevirirsek 3 tam 1 bölü 5 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru. Burada bakın üslü ifadeler falan var. Çok karmaşık gibi duruyor. Bakalım neymiş arkadaşlar. Şurada 1 bölü 2'nin karesini alırsak ne yapar? 1 bölü 4 yapar. 1 bölü 3'ün karesini alırsak 1 bölü 9 olur. Peki y'ye bakalım. Yine bakın eksi 1 bölü 2'nin parantez karesi var. Bunun da değeri gene 1 bölü 4'tür. Artı olur. Şurası eksi gene bakın ikinci kuvvet artıya çevirir ve 1 bölü 9 olur. Bakın işlemi hesaplamama hiç gerek yok. Direkt böleyim birbirine. Şu ikisi birbirinin aynısı olduğuna göre arkadaşlar sonuç ne olacaktır? 1 olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
7. soru. Bakın gene bir işlem verilmiş. Bunun sonucu isteniyor. Paydalar bakın 33'e 49 çok böyle zor sayılar bunlara eşitlemek. Bu tür sorularda parantezi açmayı tercih ederiz arkadaşlar. Yani ne diyeceğim? 7 bölü 33 eksi 11 bölü 49. Aynen çıkar bu çünkü bunun önünde eksi işareti yok. Eğer arada eksi varsa içeridekilerin hepsinin işareti değişir. Yani şurası 30, eksi 38 bölü 49 olur. Şu eksiyi de artıya dönüşür. 26 bölü 33 olur. Şimdi bakın paydası aynı olanları birbiriyle toplayıp çıkarabiliriz. Yan yana yazıyorum bakın 7 bölü 33 artı 26 bölü 33 oldu. Eksi 11 bölü 49 eksi 38 bölü 49. İşlem daha kolay oldu bakın. Şurası ne yapar? 33 bölü 33 oldu. Yani şuranın değeri 1. Burası da 49 bölü 49 ama eksi 49 bölü 49 yani eksi 1 oldu. Sonuçta 1 eksi 1 yani 0 çıktı. Cevabımız D seçeneğidir. 8. soru. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yukarı doğru işlem yapacağız. Önce şuradaki işlemi yapıyorum. Paydasında 1 var. 3 ile çarparsam 3 kere 3 9. 1 ile topladım 10 oldu. Yani 3 artı 1 bölü 10 bölü 3 oldu. 3'ü hep aynen tutuyorum bakın. Önce şuradaki işlemi yapacağım. 1 olduğu gibi kalır. Diğeri ters çevrilir, çarpılır. Yani işlem şuna dönüştü. 3 artı 3 bölü 10 oldu. 1 ile çarpsak gene 3 olurdu. Bunun paydasını 10 ile genişletirsek 30 olur. 3 eklersek 33 bölü 10 oldu. Bu da arkadaşlar tam sayılı olarak yazılırsa 3 tam 3 bölü 10 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Hocam tam sayılı kesiri yazmayı unuttuk. Nasıl yazıyorduk? Arkadaşlar 33'ü ne yapacağım? 10'a böleceğim. 3 kere 10 30. 3'ü çıkardım. 3 oldu bakın. 33'ün içinde 13 tam kere varmış. Payda her zaman aynı olur zaten. Bakın 10'du payda. Şurada da 10'du. En başta da 10'du. Dolayısıyla kalanı da ne yapıyoruz? Pay kısmına yazmış oluyoruz. 9. soru. Kuvvetleri hesaplayalım arkadaşlar. 3. kuvvet işareti değiştirmezdi. Dolayısıyla eksi olacak. 1'in 3. kuvveti 1. 5'in 3. kuvveti 125. 5'i 3 kez yan yana çarptım. Artı ikinci kuvvet eksiği artıya dönüştürürdü. 1'in karesi 1, 5'in karesi 25. Şimdi payda eşitleyeceğim. Bunu 5 ile eşitleyeceğim. Şunu 1 ile. Eksi 1 artı 5 bölü 125 oldu. Eksi 1 ile 5'i de toplarsak 4 olur. 4 bölü 125 cevabımız B seçeneğidir.
10. soru. Bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucu en büyük negatif tam sayı ise A aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu işlemin sonucunun en büyük negatif tam sayı olması demek yani eksi 1 olması demek. Yani buranın sonucu eksi 1'e eşit olacak. Çünkü en büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. O halde 2 bölü 3, 1 bölü 2 ve A'yı toplayınca ne bulmamız lazım? Eksi 1 bulmamız lazım. Şunu 2 ile bunu da 3 ile genişletirsem ne olacak buradan arkadaşlar? 2 ile 2'yi çarptım 4. 3 ile 1'i çarptım 3 bölü 6 eşittir. Şuradan A vardı. Buradan ne yapar? 4 yapar. Diğeri de 3 yapar. Bölü 6 artı A, bunun sonucu eksi 1 olacakmış. A'yı bulmak için arkadaşlar ne yaparız? Eksi 1'den şunu çıkarırız. 7 bölü 6'yı çıkarırız. Burada da gene payda eşitlememiz lazım. 6 ile çarparsak eğer eksi 6 eksi 7 bölü 6 oldu. Eksi 6 ile eksi 7'yi toplamak demek eksi 13 bölü 6 olması demek. Cevabımız A seçeneğidir. 11. soru. 24 sayısının 2 bölü 3'ü ile 36 sayısının eksi 3 bölü 4'ünün toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar 24'ün 2 bölü 3'ünü biz nasıl hesaplarız? 2 bölü 3 ile çarparak hesaplarız. Bunun paydasında 1 var bakın. 24 ile 2'yi çarpsam 48. 1 ile 3'ü çarptım 3, böldüm mü 16 oldu. Sonra 36'nın eksi 3 bölü 4'ünü hesaplayacağız. Bunun da gene paydasında 1 var arkadaşlar. 36'yı 4'e bölersem 9 olur. 4 kere 3 27 oldu. Bu ikisinin neyini sormuş? Toplamını sormuş. 16 artı eksi 27. Bu da arkadaşlar eksi 11 demektir. Cevabımız D seçeneğidir. 12. soru. Bir depodaki suyun önce 4'te 1'i, sonra 6'da 1'i ve son olarak da yarısı kullanıldığında geriye kalan su depodaki toplam suyun kaçta kaç olur? Yani ne yapacağız? Önce 4'te 1'ini kullandık. Sonra 6'da 1'ini kullandık. Son olarak da yarısını kullandık. Bunu tamamından çıkarırsak arkadaşlar kalanını bulmuş oluruz. Tamamı 1'dir biliyorsunuz. Bütün olarak 1'i temsil eder. Şunu ne yapıyorum? Kaçta eşitlenir burası? 12'de. Şunu 3 ile çarpıyorum. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu 6 ile çarpıyorum. Bunu da 12 ile genişletiyorum. 12 bölü 12 oldu şurası. 3, 2 ve 6 oldu bölü 12. Toplarsak arkadaşlar 12 bölü 12 eksi 11 bölü 12 oldu. Bunu da çıkardık mı 1 bölü 12 demektir. Cevaplardan A seçeneğini bulmuş oluruz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kavrama testi kolay bir test. Burada amacımız soru tiplerini bir hatırlamak, böyle işlem yeteneğimizi geliştirmekti. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar geliştirme testini çözeceğiz ve hemen ardından LGS tadında sorulara geçeceğiz. Bunları kaçırmıyoruz arkadaşlar. Çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.